Size biraz güzel haberlerim var. Selamun aleyküm. Dur dur yavrum, müsaade edin bakayım. Hadi. Kocanla alakalı. Hadi. Onların ikinci postası. Bekleyin, geliyor. Aşağıda kamyonu görüyorsunuz mu? Bak gidiyor sarı kamyon. Yola iki kamyon mıcır geldi. Kamyon döktü gidiyor. Akşama düzleyeceklermiş. Neyse başlangıç oldu, inşallah arkası da gelir. Hadi yiyin bakayım. Bunlar da buraya niye giriyor ben bilmiyorum. Mustafa aşağıda bekliyor. Ay. Şşt. Zeytin. Sen süt mü bekliyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Nasılsa keçide süt yok. Antalya'dan geldiğimden beri süt alamıyorum keçiden. Durun la. Yanlış yaptım. Gel, gel oğlum. Coş gel. Coş. Gel. Keçanne gel. Keçanne gel yavrum.
Bakayım kız. Yok. Süt müt yok. Ne oldu lan? Ne oldu? Dur. Bu da vuruyor beni. Daha gelen giden vuruyor vallahi. Bu da vurmaya başladı. Yaramaz. Aşım da çok fena acıyor oğlum. Benim adama dedim ki ya kendine çeki düzen ver dedim ya da yolunu yaparım senin dedim. İşe yaradı. Arada dişini göstereceksin vallahi. Ben onu bunu bilmem. Şimdi ayarlamış da iki kamyon mıcır yollamış buraya. Mıcır mı, asfalt kırığı mı ben bilmiyorum. Biraz da ücretliymiş. Bende bir şey yok dedim ben de. Ay. Hani yolu yaptırıyor ki bak bak gelmeme nedenim buydu diye herhalde. Onu ben de biliyorum. Çamurdan dolayı gelemediğini. Durun çocuklar. Yaramazlık yapmayın. Sarı gel. Haydi. Haydi yavrum. Şimdi kızların kapısını açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Günaydın kızlar. Günaydın. Ne yaptınız? Ne yapacaksınız? Sabaha kadar sıçtınız. Aa, geldi bokçu geldi temizlemeye. Temizlikçi geldi aşkım. Günaydın bal kızım. O bakışlara ölürüm. Bak. Bak nasıl bakıyor. Yavrum, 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 yavrum. Güzel kızım benim. Heh. Heh. Oş. Saman tabi ıslanmış orada. Islananları biz de altına attık. Akşam. Evet, temizlik saati başlamıştır. Ah ah, bütün pislikleri böyle temizleyip pimpak yapsak ne güzel olur değil mi? Vallahi güzel olur ha. Ama yok. Bunları zekamızla temizleyecek. Zekamızla. Aklımızla. Ah. Ah ah ah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Semoş'un temposu başlamıştır.
Tavukçuk çık kız. Dur kız, terbiyesiz. Tam da niye oraya dönüyorsun? Allah Allah. Tamam. İyi iş becerdin. İyi sıçtın. Tamam, iyi sıçıyorsun. Anladık. Onu iyi biliyorum zaten. Çünkü benim ağzımı sıçan sıçana. Ben biliyorum yavrum. Niye dönüyorsun gözüme soka soka yapıyorsun? Hah, görünmüyormuş be. Sütçü hanım da hiç istifini bozmaz asla. Hanımefendi. Hanımefendiciğim. Canım benim, rahatsız etmiyorum inşallah. Ben sana zarar vermeyeceğim. Yat yavrum yat. Kaynanam da içeride yatıyor, yat. Maşallah ne uyuyor ne uyuyor vallahi. Sağlıklı adam uyur diye. Çık yavrum. Ha? Tamam güzel, dur orada. Boklar ata ata biter. Yollar gide gide biter. Zeytin. Acıktınız mı kızlar? Gel yavrum beri gel hadi. Gel. Oy. Sonra kürekle onu alırım. Arabaya atarım. Heh. Dur kız, korkutma beni. Öyle garip sesler çıkartma bal kız. Heh. Ne oluyor? Pense düşmüş. Ay. Çok şükür.
Vallahi ayakta olsaydı dekmüğü çakardı. Anında çakıyor dekmüğü. Yaklaşma yavrum, yaklaşma. Şimdi Musti aradı da beni. Adamlar dış tarafa dökmüşler. Bir kamyon bir kamyon daha getireceklermiş. Siz kendiniz yaydırın demiş. Ya benim dozerim mi var? Ben neyle yaydıracağım onu? Allah'ım yarabbim. Vallahi işte ah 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 ah. Ne dersen de. Neyse canım, çakılı yollayan onu da halleder herhalde. Ne yapayım ben? Yani Reşit Bey halletsin. Süt canavarları bekliyor, süt canavarları. Zeytin! Lokum! Şşt! Heyo! Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Ha, sen niye buraya girdin kız? O oyun yapıyor ama işte. Yaralarsa öldürür. Hayır! Sakın ha! Yani hiç kızmadığımız nasıl belli oluyor? Hiç kaçmıyor bile inanın ki. Şimdi memeleri yıkayacağız. Sıcak suyum akıyor. Ben de kağıt havlumu hazırlayayım. Kuruluyoruz çünkü. Islak bırakırsak o su memelere akar. Aa, sütün içine akar ya. Niye öksürüyorsun yavrum sen? Heh. Tamam. Oh. Şşt, kız çık. Ah Musti'm her zamanki gibi yetişti imdadıma. Ay yerim ben seni, yerim. Bal oğlum benim.
Karı koca muhabbet edecekler herhalde.
Hayır.
Bekle.
Hayır. Şşt.
Bekle bakayım.
Hayır.
Heh. Yürü gidin bakayım. Yürü sarı yürü.
Sarı gel.
Hı. Koy sarıyı, korkuyor tabii, onlar hırlıyor ya. <laughs> Kara kedi de hiç görünmüyor ha. <laughs> He, gözleri belli oluyor sadece.
Aa burada burada. Şşt. Hadi gel iç hadi. Hadi gel iç hadi. Demiyor mu? Soksana kız kafanı.
Kediler çok sevmiyor ya sütü ama alışkanlık yapmışlar. Geliyorlar. Mama yedi annem onlar.
Ha, belli zaten göbüşü şişmiş.
Aynen. Ama bunlar aynı benim gibi yedikçe yiyorlar.
Kara. Ha, bunlar şey ya.
He.
Bir kap daha var.
O bu. Aynen.
Doyduklarını anlamıyorlar.
Aynen aynen.
Kara. Bebe. Kedi.
O da sen ona karram diyorsun ya.
Ha.
Yaprağım derse görürsün. <laughs>
Diyordur ki. Diyor ki. Bak.
Ay vallahi ben de bir acıktım ki. Hadi yıkayalım makineyi.
Hadi. Hadi çık hadi çık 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 çık.
Sonra birbirlerinin ağzını yalıyorlar.
Ha, hadi yanaşın bak.
Bitti.
Ha bak.
Bak. <laughs>
Ağacının içinden bir şey yapabildin mi?
Vay be, seninle bir şöyle olamadık be. <laughs>
Tamam hadi. Hadi çıkıyoruz hadi.
Nal burada aparat var dediniz. Gerçekten varmış. Aldım taktım. Aha aparat. Şimdi ineklerimizin suyunu vereceğiz. Evet. Müftücüğüm her zamanki gibi. Canım oğlum benim. Sopaya denk geldi be suda. Gitmeyen kokları bundan ittiriyoruz böyle. Aşağısı tıkanabilir ha. Saman var ya.
Yok.
Azıcık olsun.
Olsun. Bol suyla güzel gidiyor tabii. Musti'ye de acilen çizme almamız lazım.
Sarı çizmeli Mustafa.
Evet. Bitti işler. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz eve. Günaydın anne.
Günaydın, günaydın.
Ay. Heh. Ben giderken uyuyordu biliyorsunuz.
Günaydın.
Ay.
Geç yattık ya akşam. Ama namazı duymamışım ama
Oy.
üşümüştüm. Kalktım mutfağa.
Ha. Uş, soğuk ha. Vallahi.
Fazla da soğuk yok, kırılmış kırılmış.
Ben niye üşüyorum? Aşıdan mı acaba?
Sen şey hocasın.
Kırgın mı?
Evet.
Evet doğru. Kırgın vücudum.
Bayağı kırılmış, soğuk yok.
Vallahi ben üşüyorum. Donuyorum, üşüyorum. Ay. Ay. Bir de çıplam yani diller gibi gezersen üşürsün tabii. Hemen sıkı giyinmem lazım üzerime. Sobayı açtım da fişi takılı değil. Ay. Vallahi ya aşıdan hasta oldum. Üşüyorum. Ya da yaşlardan. Ay. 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 <laughs> Gerçekten buz gibi elleri. Ay sobaya girsem doyamam herhalde. Ay.
Ay ay.
Koluma dokunma. Ay kolumu koparttın ya. <laughs> Sana dokunma demedim mi?
Geç kaldım.
<laughs> Zaten dokunmadın ki.
Dokundum.
<laughs> Bir dürtükledin hafiften. Ay. Hiç iştahım da yok. Ay. Annem bugün gidiyor. Ay.
Gelmez mi gidiyor? İnşallah gelir.
Belki de kadın demiştir ki öğlen oluyor kahvaltı yok demiştir vallahi.
Tövbe.
Ahırdan gelmiyor saatlerce.
Yo, ben sütünü verdim onun.
Olsun.
Sütünü işte.
Öyle bir şey demem ben. Gören göz kılavuz istemiyor.
Sen niye yerine oturmadın? Musti şunu babandan uzat.
Olsun olsun deme ya. Deme.
Gel babaanne böyle.
Yok. Otur. Daha yerinde işte.
Ay. Toluna.
Börek çok güzel olmuş vallahi arkadaşlar. Muhakkak yapın. Aynı tarzda, aynı şekilde.
O sütün tadına güzel oluyor. Süt çok güzel. İyi gidiyor süt hamur işine. Süt, yoğurt, peynir bunlar iyi gidiyor. Maydanoz.
Cürsün.
Daha ben ileri geri düşünmüyorum. Ben kendi sağlığımı düşünüyorum.
Semoş.
Ay.
Yesene gel.
Bir sefer ekmek yaptım. Bir sefer de böyle, öyle börek yaptıydım. İçine doldurdum sütü bir kilo.
Eyvah pis yavrum.
Ben şöyle geçeyim mi?
Aa.
Seni kapamayayım. Şuraya oturayım.
Ha oraya otur.
Gel buraya gel.
Şöyle oturayım da seni kapamayayım.
Buraya gel buraya.
Yok yok böyle.
Kanım çekiliyor herhalde. <laughs> Ellerim vallahi buz gibi. Hep üst üste giydim inanın.
Çorap, terlik giydin mi ayağına?
Aşı yapıyormuş ama böyle ateş falan üşüme. Doğru mu arkadaşlar? Aşıdan mı acaba yani? Bilmiyorum, ezberde konuşmak istemiyorum çünkü ilk aşıda olmadı böyle bir şey.
No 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 no.
Evet o zaman daha iyi derim.
Ay resmen buz ya elim.
Ay. Şşt, bak.
Ay şu hacci.
Ay.
Yemeden bana bir çay koy öyle.
Vallahi yanıyor yani sobam bakın.
Yerken kalkma.
Kapattım da göstereceğim ya.
Elmas anneme, elmas sultan.
Yerken kalkma.
Ay.
Sultanım, haşmetli sultanım benim. Alemlerin sultanı.
Yok be sultan.
Bakalım inşallah anne, iki kamyon şey geldi, mıcır geldi. Yani asfalt kırığı.
Allah devamlı etsin.
İnşallah, inşallah.
Vallahi.
Geldi.
Reşit yolladı. Bir kamyonu döküldü. Herhalde ben bunun yolunu yapayım dedi. <laughs>
İnşallah, inşallah. Ya ona da iyi, ona da.
Çamur olmaz, çamur.
Eniştemiz iyidir.
İki kamyon yetmez ki, şuradan şuraya anca yeter o.
Aynen.
Çıktıkça şey yapacak dedi ya.
Hmm.
Elmas anne.
İnşallah devamlı olur. Devamı gelir.
İnşallah.
İnşallah inşallah. Bırakıp gitmişler, siz yaydırın demişler. Ben neyle, kürekle mi yayacağım?
Ya o işte olmuyor.
Siz mi?
Olmuyor işte. Bir ya, yaptın bir hayır. Çek bacağını ayır ayır ayıracaksın.
Aynen öyle bir laf vardır ya. Çek budunu ayır.
Aynen.
Oraya getiriyorum ben Müslüman adam.
Aynen.
Ben neyle yapayım onu?
Mustafa börek almıyor mu paşam?
Yok.
Sevoş börek
Bunlar öyle bir çıkarcı ki. Bizim buraya yol yalıya taş geldi de diyorlar bize o adam yabancılara.
Babaanne yumurta yiyecek mi?
Sus, doğrusunu söylüyorum ben.
Elmas anne.
Ha o şey bizim şeyimizi dök arabaya. Öyle olur mu?
Elmas annem börek alacaksın mı?
Yok. Ha.
Alır alır. Ver alır.
Allah Allah. Börek kaldı arkadaşlar.
Erken ya.
Çok yemeyeyim. Şekerim.
Sen kendine kendine şey yap.
Yok yok koyuyorum kendime de.
Şu an.
Çok da yemeyeyim. Şekerim var, tuzum var.
Ay. Yumurtalarınızı soyun bugün. Benim hiç halim yok.
<laughs> Tuz koydum Mustafa. Nasıl olmuş tuz? İşe yaramış mı?
Soyuluyor mu güzeller?
İnşallah işe yaramıştır. Yarım bir tatlı kaşığı.
Çok çok ince kabuklu, o yüzden soyulmuyor.
Tuz da işe yaramadı yani.
Ay. Çay bile hiç tatlı gelmiyor bana.
Ellerin yine soğuk mu?
Hı.
Buz gibiydi ellerim.
Aa, sobanın yanındayım vallahi buz gibi. Bak.
Bak hala da soğuk. Şimdi benimki gibi sıcak.
Kan yapıcı bir şey ya.
Demin daha beterdi. Şimdi biraz ısıttı gene.
Hı. O kadar ılısın yani.
Hmm.
Burada şey bal var, pekmez var. Onlardan at ağzına.
O taze.
Ha, şekerini yok dostum. Onlardan ye de pekmezden.
Kan gelsin sana.
Kansız mıyım ben?
Şey yapar.
Ya yiğit ya.
Şeyini çıkarır biraz.
Dokunmuyor, bir şey etmiyor.
Isını çıkarır.
Dansız.
Zeytin yaprağı da ekledim artık. Defne yaprağıma yavrum. Bu da yeni spensiyelim. <laughs> Yeni <laughs> Elmas anne de yedi. Zeytin yaprağı çok faydalı ya.
Ay.
İyi, afiyet olsun. Ay.
Kolun da ağrıyor yine.
İkinci aşı böyle yapıyormuş diye duydum. Bir de
Bizim kızlar da öyle dedi. Ben hiç, hiç duymadım bile.
ay şu saat de soğuk yılan gibi kolumda. Ay.
Aşı yedim mi yemedim mi hiç.
Ne aşı yedin?
Senin ben yumurtanı soyayım mı?
Mısır aşı mı? Yok ben yemeyeceğim de.
İlk aşıdan yedik işte.
Yemeyeceğim.
Biz böyle şey aşı yemedik.
Elmas anne sen yumurtanı al anne.
Ben soyuyorum ablamı.
Ona mı soyayım? Tamam.
Bunun kabukları gelmiyor ya.
O taze yumurta da ondan orada.
Tamam yavrum o kadar inceleme. Giden gitsin ne yapalım? Bir lokma az yesin babaanne. Çocuk uğraşıyor bir saattir. Bana daral geldi o uğraşırken. Benim işim şipşak olacak.
Yarısı gider öyle.
Ay.
Dizimin sıvılarına iyi gelin. Boş ver. Benden büyük mü? Büyük Allah.
Aslında bu gerçekten kırılsa dövülse yenir anne.
Yenir tabii. Niye yenmesin?
Un gibi olacak ama tabii.
Ben yapıyorum ya.
İçi yeniyor da dışı niye yenmiyormuş?
Ne yok?
Yumurtanın kabukları.
Ben yiyorum işte. Şey yapıyorum. Ama kızarttığımın kabuklarını yıkıyorum. Böyle biriktiriyorum. Onları tavada şöyle bir döndürüyorum. Bu tavada yani ısındığı zaman daha aktif, daha şey çıkıyormuş.
Hı. Kıtırlaşıyor.
Bir de hani işlevi daha şey oluyormuş hani faydası.
Hı. Doğrudur.
Onu bir de robotta sirkeyle böyle şey yapıyorum. Çorbalara katıyorum.
Hı. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ben üstüme bir battaniye alacağım. Azıcık zıbaracağım. Titriyorum valla. Aşıdan mı bana yazın ne olur.